Randevuayır.com personel kaydı nasıl yapılır? Sol tarafta bulunan menüde kurulum menüsünün altında personellere tıklanır. Gelen sayfada kayıtlı personellerimiz görüntülenmektedir. Yeni personel eklemek için sağ üst tarafta bulunan yeni ekle butonuna tıklanır. Gelen sayfadaki bilgileri dolduruyoruz. Personel adı ve soyadını, cep telefon numarasını başında sıfır olmadan giriyoruz. Sisteme giriş yapması için kullanıcı adı ve şifresini giriyoruz. Şifresinin yenilenmesi için bir e-posta adresi giriyoruz. Personelimizin randevu takviminde görüntülenmesini istediğiniz rengi ayarlıyoruz. Personelimizin çalışma saatlerini ayarlıyoruz ve sonrasında kayıt işlemi yapıyoruz.